Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş kanalımıza suyumuzu verdik. Fakat bir yerlerde bir sıkıntı varmış. Bu şekilde. Evet, bura yüksek. Yüksek geldiği için su durmuş. He, bura zaten yüksekti. Burayı ellemedim ki ben. Aynen. Buraya kazma lazım. Öbür kazmadan. O zaman gidek mi? Evet arkadaşlar, suyumuz buraya kadar geldi. De öteden beri balçık malçık attık. <clears throat> Balçıkları attık. Çalışmamızı yaptık. Sızan yerleri de yaptık. Ben oraya gidiyorum zaten. Sen şunlara. Evet, balçıklar burada. Şeyler, torpaklar. Evet. Gördüğünüz gibi suyumuzu verdik. Temiz. Güzel bir şekilde. Ama işte şuradan ağrı temizledik, geldik. Acemi köylü olaraktan yaptığımız her şeyi çekip atacağımız dedik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Herkese hayırlı ve bol kazançlar diliyorum. Tekrar söylüyorum, Acemi Köylü olarak abone olursanız sevinirim.